Bodrum'da fiziksel engelli vatandaşların yaşaması için uygun inşa edilen sitedeki engelli rampasının yıktırılarak yerine duvar örülmesiyle suç duyurusunda bulunuldu. Yalıkavak Geriş Mahallesi'nde 2 yıl önce kat karşılığı yapılan 12 dairelik site engelli ve yaşlıların kullanımına uygun şekilde inşa edildi. Site içerisine engelli rampaları yapıldı. 12 daireden yarısı arazi sahibinde, diğer yarısı da müteahhitte kaldı. Tekerlekli sandalyeyle yaşamına devam eden 3 kişinin yaz aylarında sitede ikamet ettiği bildirildi. Geçen hafta arazi sahibi tarafından havuz yanındaki engelli rampası yıktırıldı, yerine duvar ördürüldü. Bunun üzerine müteahhit Kaan Selman zabıtaya ihbarda bulundu. Ayrıca arazi sahibi hakkında suç duyurusunda bulundu. Kent Haber'e açıklama yapan Kaan Selman, yaptıkları siteleri engelli ve yaşlıların kullanımına uygun şekilde inşa ettiklerini ifade ederek şöyle konuştu.
Biz yaptığımız siteleri engellilere ve yaşlılara uluslararası standartlarda rampalarla ve engelli yollarıyla tamamlıyoruz. Fakat burada bizim toprak sahibimiz bizim engelli vatandaşlarımızın yaşadığı bloğa erişimi engelledi. Engelli rampamızı kırdı. Yolu kapattı kendi kafasına göre. Zaten devam eden bir mahkeme var. Ondan sonra bir devam eden bir sürecimiz var. Bu da bu dava dosyasına eklenecektir. Biz savcılığa da suç duyurusunda bulunduk. Zabıtaya da haber verdik. Ama şimdilik bir engellemeyle şey yapamadık yani. Onun böyle yolumuzu, böyle yol devam ediyor. Yolumuzu şu anda duvarla kapattı. İki tane engellimiz, iki tane yaşlımız var. Tekerlekli sandalyede yaşayan. Evet ve onların şu anda evlerine girişleri imkansız. Onlar şu an İstanbul'da yazlık olarak kullandığı için bir tanesi. Bir tanesi yaşlı zaten. Evden pek çıkmıyor. Yani şimdi yarın gelseler evlerine giremeyecekler.
Arazi sahibi ise bahse konu engelli rampasını yıktırması ile ilgili şunları dile getirdi. Mevcut projede orada hiçbir şekilde yol yok. Bunlar kendi bahçelerine inecek yolu, merdiveni yapmadılar. Oralara kamelyalar yaptılar. Orada bırakın engelli rampasını, yol yok. Biz zaten bununla ilgili mahkemeliyiz. Mahkeme sonuçlandıktan sonra her şey açığa çıkacak. Benim elimde ayrıca bilirkişi raporu var.